Merhabalar değerli izleyenler, Samandıra Can Bartu tesislerinden karşınızdayız ve günün röportajında çok değerli bir isim bizimle beraber, Cengiz Ünder. Bugünkü konuğumuz Cengiz, öncelikle programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığın için. Yoğun bir çalışma programı içerisindesiniz, bunu biliyorum ama e, şunu sormak istiyorum ilk olarak, nasılsın?
İyiyim, iyi durumdayım. Kendimi iyi hissediyorum. Ee, burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Zaten kendi ülkemdeyim. E, alışma gibi bir sorunum yok. Zaten gelir gelmez bu adapte sorunu yaşamadım ilk defa. Yurt dışında oynadığım takımlarda bunu yaşıyordum.
Evet.
Ama burada yaşamıyorum tabii ki. Kendi ülkemdeyim. E, kendimi iyi, iyiyim şu an. E, fiziksel olarak da iyiyim. Yani bir sıkıntım yok. Her şey yolunda.
Ya keza şöyle bir durum var. Affına sığınarak söylüyorum tabii. Yani diğer takımlarda, yabancı takımlardan kastediyorum elbette. Adaptasyon sorunu çok hızlı atlattığın için aslında bununla ilgili bir problem yok.
Evet.
Çok daha fazla kariyerinde gerek maçlarında gerek gollerinde zaten ya da asistlerinde bunu görmüş olduk. Peki Fenerbahçe hayatı şu an nasıl geçiyor? Başlangıçtan şu güne kadar tabii ki de çok kısa bir zaman. Bunu konuşmak için çok erken ama yani şu ana kadar kısaca olsa nasıl değerlendirirsin?
Şu ana kadar benim için her şey çok güzel gidiyor. Zaten daha önce birlikte oynadığım arkadaşlarım da var.
Hı hı.
Ee, benim için bu adaptasyon hiçbir zaman olmadı. Geldiğim günden beri kendimi burada çok iyi hissediyorum. Ee, arkadaşlık olarak da iyi durumdayız. Zaten sürekli herkesle konuşuyorum. Buranın ortamını çok seviyorum. Ee, tesise zaten sürekli erken geliyorum, geç çıkıyorum. Burada olmaktan dolayı keyif alıyorum. Ee, şu ana kadar her şey benim açımdan güzel gidiyor. Tabii kısa bir süreç oldu. Ee, ama şu an her şey güzel gidiyor. Ee, sürekli maç olmasını istiyorum aslında. Sürekli oynamak istiyorum. Ee, bu kadar.
Tabii e, az önce sen de belirttin, onu biraz açmak istiyorum müsaaden olursa. Tesise en erken gelen isimlerden bir tanesisin, en geç çıkan isimlerden bir tanesisin. Zaman zaman da çıkmıyorsunuz hatta. E, şunu fark ettim, her oyunda varsın. Yani tesiste takım arkadaşlarınla beraber gerek masa tenisi, gerek bilardo veya diğer oyunlarda ya da tabii ki de elbette sahada oyunlar oynarken ya da maçlar oynanırken e, görüyoruz. Her masada varsın derler ya tabiri caizse. <laughs> Nasıl değerlendirirsin bunu?
Yani genelde e, küçüklükten beri böyle bir alışkanlığım olduğu için böyle sürekli masa tenisi, bilardo oynamayı seviyorum. E, Çağlar'la birlikte olduğumuz dönemlerde sürekli evimizde de oynadığımızda bilardo vardı. Sürekli her gün oynuyorduk. Masa tenisi zaten kendi evimde var. Bunu sürekli oynuyorum. E, dediğim gibi her masada varım. <laughs> Sahada da varım. En iyisinde sahadayım. <laughs> Tabii işim bu.
Kesinlikle.
Yani dediğim gibi bu tesiste olmaktan dolayı keyif alıyorum. Çünkü uzun zamandır böyle bir arkadaşlık ortamını ne kadar kendi ülke dışında olsan da hissedemiyorsunuz. Kendi ülkenizde olduğunuz zaman bunu daha farklı hissediyorsunuz. Bunu milli takıma da geldiğimde de sürekli dile getirmiştim.
Burada olmaktan dolayı çok keyif alıyorum yani. O yüzden böyle hemen erken gideyim, erken çıkayım öyle şeylerim yok. E, gelebildiğimce erken geliyorum. Burada olmaktan keyif alıyorum. O yüzden böyle kendimi daha çok motive ediyorum. Bu daha çok mutlu ediyor beni.
Bir de ek olarak affına sığınarak e, inanılmaz rekabetçi bir insansın. E, sessizce ve rakiplerini mağlup ederek e, oynamayı da çok seviyorsun. E, bununla ilgili bir yorumun var mıdır? Yani bunu saha içerisinde elbette e, senin sakinliğini, aslında hırslı oyununu, tutkulu oyununu biliyoruz ama yani diğer oyunlarda da gerçekten öylesin. E, bu karakteristik özelliğin midir
Yani genelde oyun oynamaya başladığım zaman saha dışındaki e, şeylerden konuşuyorum, aktivitelerden.
aktivitelerde?
Genelde yani kendimi çok hırslıyım yani kaybetmek, tabii kimse kaybetmeyi sevmiyor. Çok çabuk sinirleniyorum. E, sahada da öyleyim. E, saha dışındaki oyunlarda da öyleyim. Kay- Böyle kaybedince hemen sinirleniyorum sürekli oyun oynadığımızda. O yüzden her oyunda kendimi vermeye çalışıyorum yüzde yüzümü. Kaybettiğim zaman sinirleniyorum. O yüzden sinirlenmek istemiyorum. E, kazanmak istiyorum oyunlarda. E, böyle.
Harika. Ee, müsaaden olursa biraz transfer sürecini de sormak istiyorum. Çünkü hani bildiğimiz kadarıyla yazılan veya yazılmayan birçok platformda bahsedildi. Çok fazla teklif olduğunu biliyorduk zaten. Cengiz Ünder isminin e, her ligde oynama potansiyeli ve e, gücünün olduğunu biliyoruz. E, gerek İspanya'da gerek İtalya'da veya başka liglerde e, birçok teklif geldi ama tercihin Fenerbahçe oldu. E, maliyet açısından da aslında çok yüksek teklifler geldi. Tabii ki de e, senin için her şeyin maliyet olmadığını biliyorum. Önemli olan senin için kariyerdir ama sormak istediğim şey şudur. E, tercih sebebinin Fenerbahçe olmasını sağlayan püf noktalar nelerdi senin açısından?
Öncelikle ilk e, Marsilya döneminde kamptayken e, böyle haberler çıkmaya başlamıştı.
Hı hı.
E, menajerimle de sürekli konuşuyorduk. E, kendi kendimi düşünmeye başlamıştım. Artık e, tekrardan ülkeme dönmeyi düşünüyordum. E, ve Fenerbahçe'nin ilk günden son güne kadar imza attığım güne kadar bana yaklaşımı çok güzeldi. Başkanımızın, yöneticilerimizin, hatta hocamızın. E, hepsi bu transferin arkasında durdu ve son ana kadar bitirmeye çalıştı. Uzun bir süreç oldu. E, benim için de çok stresli oldu. Çünkü bir an önce takıma katılmak istiyordum. Uzun süren transfer süreçlerini genelde sevmiyorum. Daha önceki gittiğim takımlarda hepsi kısa sürede olmuştu. E, Fenerbahçe'ye gelmem biraz üç haftalık bir süreçti diyebilirim. Bu dönem içinde benim için çok stresli oldu. Çünkü takımda antrenmanlara e, bazen katılıyordum, bazen katılmıyordum. E, çünkü korkuyordum herhangi bir şey olmasından. Çünkü buraya gelmek istiyordum. Ve son ana kadar kafamda bunu çok net e, şekilde belirlemiştim. Marsilya kulübüne de bunu iletmiştim. Hepsi biliyordu zaten. E, sürekli menajerimle konuştuk ve başkanımızla da konuştuk, Ali Koç'la.
Şu an buradayım. E, burada olmaktan dolayı gururluyum. E, her zaman ülkemde oynama gibi bir hayalim vardı. Daha önceden bahsettiğim röportajlarımda e, umarım Avrupa'da devam ederim diyordum ama bir anda e, Fenerbahçe gibi bir kulübe gelince bu kararı değiştirebiliyorsunuz. Ve kendi açımdan da şunu söyleyebilirim. Artık ülkemizdeki bu futbolu e, Türk oyuncu olarak bunu daha fazla yukarıya taşımak istiyorum. E, bunu yapabilecek güçteyim. O yüzden buraya geldim.
Kesinlikle e, güzel bir düşünce. Affına sığınarak tabii ki de söylüyorum. E, biraz da şunu sormak istiyorum. Biraz ilk maç, Fenerbahçe'ye geliş tesadüf müdür, kader midir? Bunu bilmiyorum ama şunu sormak istiyorum. E, ilk Samsunspor maçı, ilk asistin Edin Dzeko'ya, bunu daha önce konuşmuştuk. Roma'da da transfer olduğun süreçten sonraki ilk asistin Edin Dzeko'yaydı. E, bir başka tesadüf, e, Altınordu'da ilk on bire girdiğindeki ilk deplasman maçında Fenerbahçe'ye karşı oynamıştın.
Evet, doğru, doğru.
Teknik adam İsmail Kartal'dı rakipte, yani Fenerbahçe anlamında. E, ve hocan Hüseyin Eroğlu'ydu. Ve Samsunspor maçında da biraz taraflar yer değiştirdi.
Evet.
Rakip hoca Hüseyin Eroğlu ve hocan İsmail Kartal. Bu kader midir? Bilmiyorum ama nasıl yorumlarsın?
Evet, şu an ben de düşününce <laughs> hepsi sırayla gelmiş. Ee, bunu daha önce de konuştuğumuzda evet, e, ilk golü Dzeko'ya attırmıştım Roma'ya gittiğimde. Keza o da bana Şampiyonlar Ligi'nde ilk attığım golü Dzeko attırmıştı. Shakhtar maçında. Fred de oradaydı. Ee, onlara sonra Altınordu'dayken evet ilk Fenerbahçe'ye karşı oynamıştım. Başakşehir'e gittiğimde ilk Süper Lig maçını Fenerbahçe'ye karşı oynamıştım. Ve şu an Fenerbahçe forması altında sahaya çıkıyorum. İlk maçımda Samsun'a karşı sahaya çıktım. Tekrar Edin'e gol attırdım. Ee, bu sefer Fenerbahçe formasıyla sahaya çıktım. Ee, benim için gidişata kadar her şey çok güzel. Ee, güzel gidiyor. Başta da söylediğim gibi bunları yaptıracağımı biliyordum. E, havaalanına geldiğim günde söylemiştim. Ee, ben attırma, ben attıracağım, Edin atacak diye bunu çok söylemiştik. Ve ilk maçta bunu yaptık. Tabii bu da yani dediğim gibi her zaman başlangıç. Her gün daha iyi olmak zorundayız. Hepimiz. Kendi açımdan da öyle. E, bu benim için yeterli miydi? E, değildi tabii ki de. Daha ilk maçımda. Çok daha fazlasını yapacağıma inanıyorum. E, kendime yüzde yüz hazır olunca e, <laughs> çok daha güçlü durumda görüyorum. E, bunu ligi izlediğimde de görebiliyorum. Çok fazla iş yapacağımı düşünüyorum burada.
Harika. Ee, peki biraz müsaade olursa geçmişe dönmek istiyorum. Ee, Altınordu'da başlayan bir hayat, profesyonel anlamda elbette. Ee, daha sonra işte Başakşehir, Roma gibi Leicester var, arada Marsilya var ve Fenerbahçe. Ee, hayatın nasıl başladı futbolda? Neler söylersin? Biraz hani geçmişe döneceğiz ama Sındırgı'da başlayan bir süreç.
Evet.
Ee, Sındırgı'ya da çok selamlarımızı, oradaki ailene, akrabalarına ve oradaki dostlarınıza çok selamlarımızı iletiyoruz.
Sağ olun.
Nasıl başladı bu hayat süreç?
E, sekiz dokuz yaşındayken e, Balıkesir Sındırgı'da sürekli halı sahalarda top oynadım. Sındırgı Spor'da. Ee, böyle geçen bir çocukluğum vardı. Ondan sonra babam Buca Spor'a götürmüştü beni. Bir hoca, hocalarımın kaynağıyla birlikte. Buca Spor'da ilk seçmelere soktular. Ardından e, altyapı değildi. Bu spor okullarında önce beni denemişlerdi. iki üç dakika oynadıktan sonra beni çıkarttılar. E, gerçek takım tesislerine götürdüler. Orada başladım aslında ilk Buca Spor'da. Sonra ailemi Buca Spor'a annem babam benimle birlikte geldi. E, babam İzmir'de olmaya kabul etmiyordu. Çünkü bütün ailesinin Sındırgısı, Sındırgı'da olmasından dolayı. E, başkanımız Seyit, Seyit Mehmet Özkan da bize ev tutmuştu. E, annemle ben yaşıyorduk. Ablamla babam Balıkesir'de Sındırgı'da yaşıyordu. Böyle bir çocukluk dönemi oldu benim için de. on üç on dört yaşına kadar Buca Spor'da oynadım. Sonra e, Altınordu'ya başkanımız alınca Altınordu'ya geçtim. Orada iki yıl altyapıda oynadıktan sonra on altı yaşında A takımda oynamaya başladım. E, benim için
Aslında hazırdın ama sadece saati bekliyordun aslında.
ya benim için her şey çok hızlı gelişti diyebilirim. Çünkü o zamanlar sürekli her gün bir oyuncu A takımda antrenmana çıkıyordu. Ve bir süre geçtikten sonra hiç ben A takımda antrenmana çağırmamışlardı beni. Ee, takım arkadaşlarıma diyordum hatta. Ben bir gün oraya çıkarsam bir daha aşağı inmem diye konuşuyordum. Bir gün antrenmana çıktım. Ondan sonra bana söylediler, Cengiz bundan sonra hep A takımdasın. O, o günden sonra oynamaya başladım. Ee, hiç bırakmadım. Ondan sonra Başakşehir'e gittim. Avrupa kariyerine açılmış oldum. A milli takımda forma giydim. Güzel bir kariyerim oldu. Ee, yirmi yedi yaşında, yirmi altı yirmi yedi yaşında tekrardan Türkiye'ye döndüm. Ee, kendi açımdan her şeyin güzel olduğunu söyleyebilirim. Başarılı bir kariyerim var. A milli takım kariyerim var.
Kesinlikle öyle. Kimsenin, birçok kişinin daha doğrusu hayal kurup da ulaşamadığı birçok noktaya ulaştın. Daha da kat edecek çok uzun bir zaman dilimi var. Bunu biliyoruz. E, tabii işte Edin Dzeko'dan bahsediyoruz. İrfan Can Kahveci ile çok özel bir dostluğunuz var. Keza milli takımdan birçok arkadaşın var. E, takım içerisinde Fenerbahçe'ye döndüğümüzde takım içerisindeki atmosfer şu an nasıl? E, güzel bir dostluğunuz var ama bunu yansıtmak istediğimizde nasıl anlatırsın?
Ya ben ilk geldiğim günden beri zaten bunu çok iyi bir şekilde hissettim. O gün taraftarımızla birlikte ilk maçı izlemeye geldiğimde stadyumdan da takımın içinde ne kadar güzel bir ortam olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Bunu ilk geldiğim günden beri hissettim ve takımın içine girince bunu çok çok daha iyi anladım. Çünkü şu an birlik beraberlik olmuş durumda.
Hı hı.
E, bu tabii ki de maçların kazanılmasına da bağlı. E, kaybettiğimiz zaman daha farklı bir ortam da oluşabiliyor. Ama şu an hep kazanıyoruz. E, iyi durumdayız takım olarak. E, bence en önemlisi her zaman kazanmak. Özellikle ligde bunu en iyi şekilde göstermemiz gerekiyor. Çünkü güçlü bir kadro kalitemiz var.
Ve bunu da her şekilde en sonuna kadar götürmek zorundayız. Çünkü bu kadro kalitesi bunu hak ediyor. Tekrardan Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde e, büyük kupalara karşı oynarken bunları görmek istiyoruz. E, çünkü Fenerbahçe kulübü bunu hak ediyor. Buraya yakışıyor. Bu oyuncu kadrosuna da bu yakışıyor. Umarım hep birlikte bunu sezon sonuna kadar çok iyi bir şekilde götürürüz. E, yürekten söylüyorum bunu. Ben götüreceğimizi ilk günden beri bunu söyledim. Çok iyi hissediyorum bu konuda. Sonuna kadar gideceğimizi düşünüyorum ve yapacağımızı da biliyorum. E, bu kadar yani.
Tabii bu kadro yapısıyla hedefler elbette çok büyük. Fenerbahçe her zaman liderliğe ve o bulunduğu kulvardaki en üst noktayı hedefler. Şu ana kadarki takımın performansını nasıl değerlendirsin? Konferans Ligi'nde şu ana kadar playoff'taki ilk maçımızda Twente gibi güçlü bir rakibi beş bir mağlup etmeyi başardık. Ve ikinci maçta e, deplasmanda kendileriyle oynayacağız. Şu ana kadar turu aralık diyebiliriz. Hiçbir şey elbette garanti değildir. E, Süper Lig'de de yolumuza başladık ikinci hafta maçlarıyla. Üçüncü hafta ertelendi ancak dördüncü hafta müsabakalar oynanacak daha sonra. Şu ana kadarki süreci ve bundan sonraki süreci nasıl değerlendirirsin? Öncelikle istersen Konferans Ligi'nden bahsedelim. Son olarak oynadığımız karşılaşma.
Evet. Konferans Ligi'nde zaten şu an beşte beş yaptık.
Hı hı.
Ben e, bu maçların hiçbirinde evet, sonradan geldiğim için e, sonradan katıldım.
Kesinlikle. Bundan sonraki süreçte dahil olacaksın.
Bundan sonraki süreçte daha iyi olacağıma <laughs> inanıyorum. Dahil olacağıma. E, şu zamana kadar hepsi güzel geçti. Çok farklı galibiyetler aldık. Özellikle son maçta ben de sahadaydım. Yani kulübedeydim. E, bunu yakından gördüm. İyi, iyi giden bir performansımız var takım olarak. E, beş tane attık ve rövanş maçımız var. Bunları her maç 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 bakarak gitmemiz gerekiyor. Çünkü uzun bir maraton konferans ligi de.
Hı hı.
Ben de daha önceden Marsilya'da oynadığım için biliyorum. E, yarı finale kadar gitmiştik. Umarım bu takımla finale kadar gideriz. E, dediğim gibi başında da kadro kalitemiz çok iyi. Ve ama o sonunu düşünmeden bence maç maç gitmek gerekiyor. Daha doğru. Ondan sonra zaten uzun bir maraton. Ligle birlikte çok çok sayıda maç oynayacağız. Umarım bunu sonuna kadar götürürüz. Götüreceğimize inanıyorum.
Süper Lig'i peki nasıl değerlendirirsin? Elbette hedef şampiyonluk. Ee, tabii ki de inişler çıkışlar olabilir. Bu sezon içerisinde uzun bir maraton içerisinde gayet normal ama e, sezonun genelinde nasıl değerlendirirsin? Nasıl bir yorum yaparsın?
Yani kendi açımdan mı? Ee,
Kendi açından aslında, kendi gözleminden nasıl değerlendirirsin?
evet. Ya ben her zaman Süper Lig'in zorlu bir lig olduğunu zaten burada da oynadığımda da biliyorum. O zamanlar da çok iyiydi. Şimdi artık e, takımların kadro kalitesi de daha iyi olmaya başladı. Zorlu bir lig olacak bu sene. E, ama en iyisi, en iyi bizim olduğumuzu düşünüyorum. E, Ben de zaten bu kadro kalitesi olduğundan dolayı da beni en büyük teşvik edenlerden bir tanesi de buydu buraya gelmemde. Zaten Fenerbahçe ismini söylememe gerek yok. Zaten o isim olunca ister istemez her şey değişiyor.
Her şey.
Ee, zorlu bir lig olacak. Kendi açımdan ise ben her zaman hazırım. Kendimi hazır tutuyorum. Ee, yüzde yüzümle hazır olamasam da e, şu an en son maçtan dolayı da her şeyi görmüş oldum. Ee, her zaman kendime çok güveniyorum. Özgüvenim yüksek bir oyuncuyum. Rekabetten asla kaçmam. Her zaman sahada oynamak istiyorum. Ve bunun için buraya geldim. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece oynamak istiyorum ve yapabileceklerimi herkese göstermek istiyorum. E, kanıtlayacak bir şeyim de yok. Sadece Fenerbahçe'nin şampiyon, şampiyon olması için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Ve çok sayıda gol katkısı yapmak istiyorum. Herkesin benden yük, beklentisi yüksek. Kimse merak etmesin. Kendimi çok iyi biliyorum. E, oynayacağım futbolu da çok iyi biliyorum.
Az önce kanıtlamakla ilgili bir cümle kurarken e, aklıma şu geldi. E, röportajlarını e, okuma şansım oldu. İnternet aracılığıyla bir baktım. E, şunu demiştin. E, on yaşımdan beri kendimi kanıtlamaya çalışıyorum. E, benim hakkımda kötü yorum yapan, kötü öngörüde bulunan herkese karşı kendimi kanıtlamaya çalışıyorum. Hala o psikolojide olduğunu düşünüyor musun?
Herkesin beklentisini biliyorum. on yaşımdan beri hep kendimden iki yaş büyüklerimle oynadım. Ve dediğim gibi özgüvenim yüksek. Bunu sahada en iyi yapabilen kişilerden biri olduğumu düşünüyorum. E, kötü eleştirilere hiçbir zaman takılmıyorum. O, bunlar beni daha çok motive ediyor. Milli takımda da keza çok e, olduğu zamanlar da oldu. Ama ben hiçbirine bozulmadım. E, milli takımda en çok gol atan oyuncuyum oynadığım günlerden beri. En çok gol asist yapan kişiyim. Her gün üstüne koyuyorum.
Peki e, transfer olduğun her takımda oranın efsanesi senin için özel şeylerde, özel demeçlerde bulunmuştur. Bunlardan bir tanesi Roma'ya transfer olduğunda Francesco Totti'ydi. Yani Totti benim de kişisel olarak çok beğendiğim bir futbolcuydu. Totti hakkında yorumun nedir? Çünkü onunla da güzel bir dostluğunuz var. Ee, nasıl değerlendirirsin? O zamanki süreçte çok büyük desteği vardı onun da sana.
Evet. Roma'ya gittiğim günde, e, ilk günde e, beni yanıma çağırmışlardı birisi. Cengiz, biriyle tanıştıracağız seni diye. Çünkü Totti futbolu bıraktığı ilk ilk sene ilk se ben Roma'ya gittim.
Sezonundu ve sen <laughs> Roma'ya geçmiştin.
Keşke birlikte de oynasaydık.
Keşke.
E, onu çok isterdim. İlk, ilk gittiğimde beni onunla tanıştılar. Çok heyecanlanmıştım. Çünkü e, idol olarak gördüğünüz birisi karşınızda olunca, özellikle Avrupa'ya ilk gittiğinizde ve sürekli onunla konuşmak istiyordum ama ilk zamanlar bilmediğim için çok konuşamıyordum. Bana çok yardımcı oluyordu. O zaman da ilk senede Totti kulübün içindeydi sürekli.
Her gün gelip gidiyordu. Bana çok yardım ediyordu. Hatta maçlardan önce bana sürekli bu maçta gol atarsan sana şöyle yapacağım. E şunu alacağım, bunu alacağım. Beni sürekli gaza getiriyordu.
Golcü diye hitap ettiğini duymuştum.
Evet, sürekli öyle söylüyordu bana. Ee, keşke birlikte oynamak istediğim oyunculardan bir tanesiydi ama ilk gittiğimden günden beri Roma'da bana çok yardımcı olmuştu. Hatta ondan sonra da çok kez konuşmuştuk onunla.
Peki hani böyle efsanelerden bahsediyoruz. Ee, Edin Dzeko da çok büyük bir efsane. Senin de takım arkadaşın ve yine şimdi takım arkadaşın.
Hı hı.
Gelmeden önce de görüntülü konuştuğunuzu biliyorum. Şimdi geldiğinizde de sık sık konuşuyorsunuz. Ee, sürekli temas halindesiniz. Saha içinde veya saha dışında. Ee, Edin Dzeko'yu nasıl değerlendirsin? Sen daha önce ilk geldiğinde aslında konuşmuştun ama biraz daha bu perspektifi açtığımızda e, yorumu ne olur Edin Dzeko ile ilgili?
Edin Roma'ya gittiğimde de bana çok yardım etmişti. Ee, bizim mene- menajerim Mirsat abiden dolayı, Mirsat Türkçen, o da Fenerbahçe'nin efsane isimlerinden.
Hı hı. Ona da sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim.
Ee, evet, doğru.
Utku'yla dahil olmak üzere. <laughs>
Ee, ondan dolayı sürekli Edin'le bir yakın bağımız vardı. Çünkü aynı dil konuştukları için Edin bana sürekli yardım ediyordu. E, Roma'dayken de yemeklere gidiyorduk birlikte. Şimdi tekrardan onunla aynı takımdayım. Ee, Edin'in ben buraya gelmeden önce de Fenerbahçe'ye gelmesinden dolayı çok mutluyum. Ee, çünkü onun gibi bir oyuncuyu Türkiye'de izlemek e, çok farklı bir şey. Onun da buraya gelmesi, sürekli telefonda da konuştuk. E, ne zaman geliyorsun diye. E, ben de ikimiz de diyorduk biraz daha sabırlı olmamız lazım. Biraz stresli dönemde ben de çok stresliydim. Biraz daha sabırlı olmamız lazım diyor diye söylüyorduk ikimiz de. Ve en sonunda geldik. Zaten gelmeden önce, stadyuma gitmeden önce de onunla telefonda görüntülü ko- konuşmuştuk. Yarın görüşürüz diye. E, artık aynı takımda oynuyoruz.
Harika.
Tekrardan.
Peki hani böyle affına sığınarak isim isim gidiyorum ama İrfan Can Kahveci ile de çok özel bir dostluğunuz var. E, gerek milli takımda gerek daha öncedenki olan dostluğunuz çok büyük. E, İrfan Can Kahveci nasıl değerlendirsin? O da bu sezon harika başladı.
İrfan'la da sürekli konuşuyor. İrfan zaten çok yakın arkadaşım eskiden beri. Başakşehir'de oynadığımız dönemden beri. Tatillerde de birlikteydik sürekli. İrfan'ın her şeyden önce bence İrfan'ın karakterini çok seviyorum. İrfan çok iyi bir insan.
Kesinlikle.
İçinde kötü niyeti bulunmayan, her zaman temiz kalpli düşünen birisi. Ee, onunla tekrardan buluştuğumuz için çok mutluyum. Zaten sürekli her gün birlikteyiz. Gitsek bile tesisten tekrardan konuşuyoruz. Ee, çok mutluyum onunla aynı takımda olmaktan dolayı. <laughs> İsmail. Ee,
Bu arada bireysel çalışmalarını yapıyor bazı futbolcularımız.
evet, doğru.
Onlarla da denk geliyoruz.
Ya İrfan kalbi çok temiz, çok yetenekli. Zaten burada e, daha önce de söylediğim gibi yurt dışında oynarken bana sordukları zaman Türkiye yeteneklerinde en yetenekli Türk futbolcu, her zaman İrfan'ı söylerdim burada oynayan. Çok yetenekli bir oyuncu. Çok iyi bir başlangıç yaptı. Onun adına çok mutluyum. Umarım böyle devam eder.
Peki e, oyun yapına gelirsek e, birçok oyun yapının içerisinde yer alabiliyorsun. E, taktik anlayışı ne olursa olsun. E, nasıl değerlendirsin oyun yapını ve oyun karakteristik özelliklerini?
Genelde <laughs> herkesin söylediği iyi dribling yapıyorum, hızlıyım. E, futbolu biliyorum. Yani bu kendimi şey yapmak gibi söylemeyeyim.
Aslında rica ederim. Ee, şu, aslında savunmaya da yardım eden bir oyuncusun. Çok fazla göze e, ne derler denk gelmese de, herkes fark etmese de aslında alan savunmasında veya e, taktiksel dizilişte, preste de e, katkı sağlayan bir oyuncusun. E, hani birçok özelliğin var aslında ama hani oyun karakteristik yapın, az önce de sen belirttin aslında, tutkudan bahsettin, vazgeçmeyen ve kazanmak isteyen yapından bahsettin. E, benim gözlemim tabii ki de vazgeçmeyen özelliğin inanılmaz bir seviyede. E, bunu nasıl değerlendirirsin?
Yani dediğim gibi başta da söyledim bunu. En büyük özelliklerimden bir tanesi özgüvenim. Bunu küçük yaştan beri büyük, büyüklerimle oynamaktan dolayı bence bu özelliğimin geliştiğini söyleyebilirim. Ee, pres konusunda da takımda genelde bunu geçen yıldan yapmaya çok başlamıştım. Zaten pres yaptığım zaman yüzde yüzümü vererek yapıyorum. Bazen dese, de insanlar söylese de çok defans yapmıyor. Ama nereye gideceğimi biliyorum, nerede duracağımı biliyorum. Ee, o yüzden hiçbir konu, bu konuda sıkıntı yaşadığımı düşünmüyorum. Ee, top tutabilen bir oyuncuyum, hızlıyım. Ee, oyun içinde sürekli varım. Yani e, bundan keyif alıyorum sürekli oyun içinde olmaktan.
Peki birçok lakabım var Cengiz. Undertaker gibi, golcü gibi birçok lakabım var. Bilmediğimiz lakaplar takıldı mı? İşte asist yapan kişi veya şöyle böyle diye hitaplarda bulundular mı?
Yok, genelde
Marsilya sokaklarında çünkü çok taraftarın seni çok sevdiğini biliyoruz. Marsilya Havalimanı'nda e, biz seni karşılarken bile taraftarların seninle fotoğraf çektirmek istediğini, Roma sokaklarında dolaşırken de taraftarların seni çok sevdiğini biliyoruz. E, var mıdır böyle seni şaşırtan tepkiler?
yani, yani sürekli her yerde başka e, lakap değil de sürekli Cengo deniliyordu bana.
Genelde evet, biz Cengo'da hitap ediyoruz.
Evet, her, herkes Cengo diyordu. E, ben Cengo'yu çok sevmesem <laughs> herkes böyle diyor. Under, Roma'dayken Under diyor çok söyleniyordu. E, Marsilya Cencio deniliyordu. Farklı farklı isimler. İngiltere'de gittiğimde de Undertaker şeyi çok olmuştu. Yani genelde aynen genelde herkes Cengo falan diyor.
Süreci
Ya böyle yani çok öyle ekstra bir şeyim yok.
ekstra bir şeyin yok. Peki seni şaşırtan bir an var mıdır? E, yurt dışında oynarken az önce de belirttiğim gibi taraftarlar seni çok sevdi gerçekten. Futbol severler de. Marsilya taraftarı olsun olmasın ya Roma taraftarı olsun olmasın, Leicester taraftarı olsun olmasın. Seni şaşırtan tepkiler var mıydı?
Beni en çok şaşırtan e, Roma'da çok güzel günlerim geçmişti. Çünkü Roma'da e, ilk senemde Şampiyonlar Ligi yarı finali oynamıştık. E, stadyuma giderken herkesin ailesinden e, videolar istediğimde kendi ailemi orada gördüğümde e, çok mutlu olmuştum yarı final maçına giderken.
Ayrıca Marsilya'ya gittiğimde e, Bordeaux deplasmanını kırk beş yıl kırk altı yıl aradan sonra yendikten sonra ertesi hafta lig maçımızda stadyuma e, benim adımı yazmışlardı kale arkasına. kırk beş yıl sonra bize bu anı yaşattığın için teşekkür ederiz. Ünder Türk bayrağı. E, gittiğim her yerde sevildim. E, bu beni çok mutlu ediyor. E, burada da kendimi çok sevdireceğimi biliyorum.
Şimdiden seviliyorsun aslında. Fenerbahçe taraftarı havalimanında seni karşıladı. Ee, sosyal medyayı anlatmaya gerek yok zaten. İnanılmaz güzel tepkiler var. Ee, Samsun'da da e, deplasmanda çıktığında inanılmaz yine güzel bir destek vardı.
Evet.
E, Fenerbahçe taraftarı nasıl değerlendirsin? Tepkileri nasıl yorumlarsın?
Ya ilk günden, e, geldiğim günden beri bana hissettirdikleri destek çok fazlaydı.
Hı hı.
Gelmeden önce de bunu çok fazla hissettim Twitter'da. Herkes e, sürekli Twitter görüyor, görebiliyordum. E, çok mutlu oluyordum. E, gelmeden önce bu sevgiyi hissetmek çok baş, baş, başka bir duyguydu. Bu sizi buraya gelmenizi daha çok teşvik ediyordu. E, buradayım, son, sonunda buradayım. Fenerbahçe taraftarıyla birlikteyim. E, onları sevindireceğim çok anlar olacak. E, kimsenin şüphesi olmasın. Benim içim rahat bu konuda. E, herkesin sevgisini de hissedebiliyorum. Onların sevgisiyle sahada çok daha güçlü bir oyuncu olacağım.
Ee, Cengiz çok teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe birazcık kadar, birazcık tesadüf, birazcık da istek de oldu. Ee, az önce de istatistikleri paylaştık. Sen de birçok şey kattın. İşte ilk Başakşehir maçından bahsettik. İlk Samsunspor maçındaki tesadüflerden ve ilk asistin tesadüfünden bahsettik. Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bizim sormayı unuttuğumuz, senin eklemek istediğin veya taraftara bir mesajın varsa seve seve dinleriz.
E, taraftara söylemek istediğim mesaj, e, bu sene her maçta e, stadyumumuzu dolduralım. E, yolun sonuna kadar hep birlikte en güzel şekilde gidelim. E, çünkü sizin desteğinizi arkamızda bizim için hissetmek çok fa- farklı bir duygu. on ikinci oyuncu olarak her zaman bu desteğinizi zaten hissediyoruz ve bunu daha çok hep birlikte hissedelim.
Çok teşekkür ediyoruz Cengiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz ve sağlıklı bir sezon diliyoruz elbette.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, kıymetli oyuncumuz Cengiz Ünder bizlerle beraberdi. Günün röportajının sonuna geliyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.